Geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Vekilim hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi parti olarak bir dönem geçirdik. Daha yoğun bir döneme de hazırlanıyoruz. Bu Kasım ayında başlattığımız il ve ilçe kongreleri sürecini Muğla olarak kazasız belasız en demokratik, en güzel şekilde tamamladık. Biz tabii bu kongre sürecinde hep bir sonraki kongreye baktığımız için geriye dönmeye pek vaktimiz olmadı. İl kongresi öncesinde on bir teşkilatımızı ziyaret edip hayırlı olsun deme imkanımız oldu ama o hafta başkanımın başka bir programından dolayı ben Marmaris ve Datça'ya yetişemedim. Bugün de o eksiğimizi tamamlamak üzere yeni yönetimimize hayırlı olsun demek üzere buradayız. Öncelikle arkadaşlarımıza yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Kendileri için de partimiz için de yeni dönemin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ayrıca tabii ki parti olarak önümüzde yirmi bir Mart'ta bir kurultay, on birinci Büyük Kurultayımızın hazırlıkları devam ediyor. Gene partimizin adaylık müracaatları da on altı on sekiz Mart'ta olacak. Tabii ki yedi Nisan'a kadar da bu parti içindeki adaylık yarışı devam edecek. Arkasından da yedi Nisan'la yedi Haziran arasında da Allah izin verirse hep birlikte seçim kampanyamızı yürüteceğiz. Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi için bu dönemde her şey güzel. Bu güzel ortamdan hep birlikte en iyi şekilde çalışarak partimizi en güçlü şekilde Muğla'da çıkartmak gayretinde olacağız. Ayrıca bugün dünden bugüne katıldığımız bütün programlarda Kadınlar Günü etkinlikleri de var. Bir kısmını arkadaşlarımız yarın yapacaklar ama yarın benim burada tekrar olma imkanım yok. Bu vesileyle buradan e, bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kutluyorum. Ve e, bununla ilgili bir basın açıklaması da önceki gün gönderdik ama herhalde medyaya ulaşmıştır. Ee, özellikle Türkiye'nin içinde bulunduğu bu sıkıntılı süreçte maalesef kadına karşı şiddette çok ciddi bir artış yaşanmaktadır.
Aslında bunu sadece kadına karşı şiddet olarak algılamak da bir eksik bakış açısıdır. Bugün Türkiye'de gerçekten toplumda e, bu antidepresan ilaç kullanımında çok ciddi artışlar vardır. Bugün Türkiye'nin geldiği bu ekonomik ve sosyal bunalımın sonucunda insanların evinde, ailesinde de huzur kalmamaktadır. Bu konunun sadece kadına şiddet değil de Türkiye bu manada nereye gidiyor konusunun biraz daha iyi incelenmesi lazım. Ama biz her şeye rağmen aile içinde, toplumda kavganın, gürültünün olmadığı, kadınlarımızın başta evinde, sokakta, her yerde hür bir birey olarak yaşayabilmesini, dolaşabilmesini temenni ediyoruz. Tabii arkadaşlar ben kısaca e, basın mensubu arkadaşlarımız buradayken son günlerde Türkiye gündemini çokça meşgul eden, bizleri milletvekili olarak meclise hapseden bu iç güvenlik paketiyle ilgili olarak birileri e, bize sistematik bir saldırı yapmaktalar. Efendim, işte bu iç güvenlik paketine M H P neden karşı çıkıyor? M H P nasıl olur da H D P ile aynı safta yer alır? Vesaire gibi. İşte gene Sayın Başbakan kendi grup toplantısında çıktı. Bunlar bu kanuna komisyonlarda hiçbir katkıda bulunmadılar. Geldiler şimdi genel kurulda hepsi bir oldu. Ortalığı birbirine katıyorlar diye de açıklamalar yapıyor. Şimdi bir kere bu paket yirmi dört Kasım'da meclise sevk edildi. Yaklaşık bir ay alt komisyonda görüşüldü. Biz alt komisyonda itirazlarımızı detaylı olarak ilettik. Alt komisyon üyesi bizim partimizden Osmaniye Milletvekilimiz Hasan Hüseyin Türkoğlu'ydu. Ama zaman zaman onun işleri çıkınca da onun yerine birçok toplantıya ben de katıldım. Bir kısmına beraber katıldık. E, ve orada itirazlarımızı böyle bir kanunun Türkiye'yi nereye götüreceği konusunu tartıştık. Sonra komisyona geldi. Komisyonda bir kitap olacak kadar itirazlarımızı anlattık. Yaklaşık bir ay komisyonda görüşüldü. Ve ondan sonra da yirmi sayfaya yaklaşan bir muhalefet şerhi yazdık. Milliyetçi Hareket Partisi İçişleri Komisyonu üyeleri olarak. Aslında oturan A K P değil midir? İmralı'da yatan kundaktaki bebeği, aksaçlı dedeyi, askerimizi, polisimizi, hakimimizi, hekimimizi, öğretmenimizi, hemşiremizi, imamımızı, toplam kırk bin insanımızı şehit eden, cani başını idamdan kurtaran A K P değil midir? İmralı'daki katilin İmralı'dan P K K'yı yönetmesine izin veren A K P iktidarı değil midir?
İmralı Kandil hattında H D P'li milletvekilleri ve MİT elemanlarını mektupçu yapan A K P iktidarı değil midir? Bu görüşme trafiğini koordine eden MİT Müsteşarı Hakan Fidan bugün A K P'den milletvekili aday adayı değil midir? Açılım Koordinatörü Beşir Atalay A K P Genel Başkan Yardımcısı değil midir? Siyasi pazarlıkları yürüten Yalçın Akdoğan A K P hükümetinin Başbakan Yardımcısı değil midir? Molotof yasaktır, gösterilerde yüzünü kapatmak yasaktır da P K K üniformalarıyla ellerinde Kalaşnikov'la birilerinin belli bölgelerde kimlik kontrolü yapması, asayişi sağlaması, vergi toplaması, mahkeme kurduğunu ilan etmesi serbest midir? Bu görüntülere izin veren ve hiçbir operasyon yapmayan A K P iktidarı değil midir? Silopi'de, Cizre'de P K K'nın talimatlarına göre şehrin etrafında hendekler kazan belediye başkanlarını görevden uzaklaştırmayan İçişleri Bakanı, A K P hükümetinin İçişleri Bakanı Efkan Ala değil midir? Bütün bunlar olup giderken bizim terörle mücadele kanunumuzda hükümetin bunlara dur demesini sağlayacak yetki yok mudur? Bunlar serbest midir? Ceza kanunumuzda bunlar suç değil midir? Bugüne kadar A K P terörle mücadele etmiştir de bunu Milliyetçi Hareket Partisi mi engellemiştir? Ya da bundan sonra A K P iktidarı terörle mücadele etmeye niyet etti de buna Milliyetçi Hareket Partisi mi engel olmaktadır?